Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle böyle şık taçlar yapmak istedim. Şöyle çeşit çeşit. Ben beyazını ve pembesini yaptım. Şimdi sizinle şunu birlikte yapacağız. Bunlar için malzemelerimiz 2 santimlik, şöyle göstereyim. 2 santim eninde ve 50 santim boyunda. Şöyle ölçüyorsek eğer, şuradan 30 santim ve 20 santim daha, 50 santim boyunda, 2 santim eninde renkli kurdelemiz ve yapraklarımızı yapacağımız yine 2 santim eninde ve 12 santim boyunda. Şöyle göstereyim. 12 santim boyunda kurdelelerimiz gerekecek. Yine oyalarda kullandığımız şu tohumlardan şöyle hazır çiçeklerimiz var. Şu yaprakları bu şekilde yapacağız. Bunun için tabii bir de iğnemiz gerekiyor. Bu arada az önce eklemeyi unuttum. Bunun için 1 santimlik bir kurdelemiz gerekiyor. Şöyle de bir tacımız gerekiyor çünkü. Metal bir taç bu. Bunun etrafını döne döne çevireceğiz. Bu işlemden başlayalım. Silikonumuzu çok hafif sıkıyoruz. Ve şöyle yapıştırıyoruz. Şöyle yana alıyorum. Ucunu saklayabilmek için. Biraz daha süreceğiz şimdi üstüne. Ve bu şekilde çevirerek tacımızı yapmaya başlıyorum. Hep böyle üzerine gelecek katları. Bir açıklık kalmadan bu şekilde çeviriyoruz.
Bu işlemi sona gelene kadar devam edeceğiz. Evet, tacımızı sona kadar sardık. Tülermemesi için de şöyle yakalım. Artık hiç gözükmüyor. Evet arkadaşlar, şimdi gülümüzü yapmaya başlayacağız. Kurdelemizin bu kısmını incelttik, sivrilttik. Şöyle batıyoruz bir kenardan, önden arkaya doğru. Tekrar iğnemizi üste alıyoruz. Yine önden arkaya. Bu şekilde hep aynı işlemi yaparak kurdelenin sonuna kadar geleceğiz. Evet. Şimdi iğnemizi geçirelim. Şu şekilde kurdeleyi geçirdik iğneden. Ve bu şekilde iğneyi yavaş yavaş çevirerek toplayacağız. Bu şekilde yaptık. Biraz ucunu düzeltelim. İğneden tam çıkmayabilir şimdi. Şöyle saralım. Biraz orta göbeği olsun gülümüzün. Ve hızlı bir şekilde çekelim. Evet. Bu şekilde gülümüz oluştu. Fazla kısmını kesip yakalım. Şu şekilde çiçeğin altına yapıştıralım. Açılma yapmasın. Hatta şu tüleren kısmını da şöyle yapalım ki daha kullanışlı olsun. Evet, gülümüz tamam. Şimdi gelelim şu yaprakların yapılışına. Bunun için 2 santimlik, 2 santim eninde 12 santim uzunluğunda kurdelemiz gerekiyor demiştik. Şöyle ikiye katlıyoruz. Bu yukarıya gelsin, biraz sonra anlatacağım size.
Şunu da tekrar ikiye katlıyorum. Şuradan çapraz bir şekilde kesiyorum. Yukarıya gelsin dediğim şu kısmı tutuyor olabilmem için de. Dağılmadan hemen bunu yakalım. Yavaş yavaş birleştirelim. Bunu çok dikkatli yapalım. Düzgün olsun, iyi birleşsin. Bakalım, kontrol edelim. Evet, yeteri kadar yakabilmişiz, birleşmiş. Yapraklarımız da hazır. Ben daha önceden diğerlerini yapmıştım. Bunu size göstermek için bir tanesini bırakmıştım. Şimdi küçük yapraklarımızı hazırlamaya başlayalım. Şunlardan, tohumlardan biraz çıkaralım birkaç tane. Şöyle ikiye katlıyorum. Silikon sıkıyorum. Ve bunların orta kısımlarına yerleştiriyorum. Bu şekilde. Tek tek hazırlayalım. Sağa sola pek değdirmeden ortasına yerleştiriyoruz. Şöyle.
Bir tane daha yapsam yeter herhalde. Yetmezse tekrar ilave yaparız. Şunları kenara çekelim. Şimdi bu çiçekleri yapıştırabilmemiz için şöyle altına ben keçe yaptım. Daha sağlam oldu. Belki hani şu kısım ince olduğu için çiçekler bir süre sonra düşebilir. Daha sağlam olsun diye şöyle bir keçe hazırladım. Bu da 2 santime 2 santime 9 santim. Ve yine şöyle küçük küçük keçe parçaları var. <coughs> Bunu tacımıza yapıştıracağız. Şimdi şöyle ortadan silikonu yapıştıralım. Nereden başlamasını istiyorsak eğer şuradan şu şekilde bir alt zemin hazırladık çiçekler için. Şunları da sağlamlığını arttırmak için düşündüm. Tacı ortasında bırakalım diye. Şöyle yapıştırırsak ara ara taç daha uzun ömürlü olur. Şöyle bir zemin hazırladım. Şimdi çiçeklerimizi yapıştırmaya başlayabiliriz. Şöyle ortaya bir tane yapıştırayım. Daha sonra iki kenarına yapıştıralım ki kayıklık olmasın. Şunu da şöyle.
Evet, tacımız güzelleşmeye başladı. Şimdi şu hazır çiçeklerimizi yapıştıralım artık aralara. Öncelikle şu başa yerleştirelim. Başlangıç güzel olsun. Şöyle yerleştirdik. Sonra onun tam karşısına bir sonraki aralıkta karşısına yapıştıralım. Şöyle biraz daha yapalım. Evet. Bunu da diğerinin karşısına hep çapraz çapraz yapıştırıyoruz. Evet. Son çiçeğimizi de yine en başa şu şekilde yerleştirelim. Şimdi yapraklarımızı yapalım. Şu uzayan silikonlarımızı bir temizleyelim. Bu yapraklarımızı şunların saplarının üzerlerini kapatmak için kullanacağız. Bu saplar gözükmesin diye. Mesela şurada da var. Bunları gizleyeceğiz. Hemen altına silikon sürüyorum. Şu şekilde yapıştırıyorum.
Aynı şekilde burayı da. Bir tek en baştaki kaldı. Evet, tacımız bitti. Bence şık oldu. Dışarıdan çok pahalıya alabileceğimiz bir tacı kendimiz evde yapabiliyoruz. Aynı şekilde bunu yapıp satabilirsiniz de. Kendinize bir kazanç kapısı da olabilir. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bunu da bu şekilde yerleştireyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenip paylaşırsanız da sevinirim. Bu arada yeni yüklediğim